Mesela bu Kemalist teğmenler meselesi de bu. Yani ordunun içinde 5 tane ismin gaza gelerek gidip Mustafa Kemal'in askerleriyiz dediğini düşünmüyoruz gerçekten, değil mi? Yani ifadelerine bakın, sonradan yaptıklarına bakın, işte Anıtkabir'e gitmelerine bakın, verdikleri beyanatlara bakın. Belli ki bir kıpırdanma da var hani TSK içerisinde. Yani cuntavari demek istemiyorum. Ama görünen köyde kılavuz istemez. Dolayısıyla 5 tane teğmenin mesela öncülüne bir bakalım, Tuzla Piyade Okulu'na. Orada da yine namaz kılan ve işte Mustafa Kemal'in o küçük kağıtlarını buralarına asmak istemeyen teğmenleri ihraç ettirmişlerdi. Ve orada geçen WhatsApp konuşmalarında inanılmaz ifadeler vardı. Yani işte bunları kılıçlarımızla kesmemiz lazım gibi falan, şu anda tam detayını hatırlayamadığım ifadeler vardı. Şimdi bu oradaki üretimde ciddi bir sıkıntı olduğunu da gösteriyor ve bunun aslında sebebi de biraz önce size bahsettiğim bu 10 yıllık acaba Kemalist, mütedeyyin, muhafazakar, milliyetçi bir odakla bir insan yoğurabilir miyiz hikayesinin sonucu. Ama işte bu işe yaramadığını da buradan görüyoruz. Bir takım öğrencilerin tarikatçı vesaire gibi gerekçeler bahane edilerek nasıl diğer Kemalist öğrenciler tarafından işte zorbalık yapıldığını, ordudan attırıldıklarını da görüyoruz. Eğer ki bu teğmenlerin Mustafa Kemal'in askerliyiz demesine toplumdan ciddi bir tepki gelmeseydi bunların nasıl el üstünde tutulacaklarını, bunlara hadi ordu göreve gibi pankartlarla şımartılmaya çalışılacağını filan da biliyorduk. Yani bu mesele sadece işte şey değil, sadece teğmenler meselesi değil, sadece medya meselesi değil. Aslında bunların hepsinin bir birleşimi.